Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hepiniz hoş geldiniz. Selamlar, hayırlı hafta sonları. Bir haftayı geride bıraktık. Oldukça yoğun bir hafta geçti. Halka arz açısından, e, borsa açısından değişik bir haftaydı. Birçok halka arzın talep toplamaları başladı, devam etti, sonlandı vesaire. İşleme başlayanlar var. E, borsayorum alt tire Instagram'dan paylaşıyorum bunları. Hikaye olarak da paylaşıyorum. Takip edebilirsiniz. Bizim şu anda üç ay mühendis, mühendislik halka arzında talep toplamalar dün itibariyle bitti. altmış milyon lotu vardı. bir milyar seksen milyon bir büyüklüğü var ve Kuveyt Türk Katılım, e, Kuveyt Türk Yatırım Menkul Değerler A Ş konsorsiyum lideriydi. Talepler ne durumda? Onu göstereceğim. Son verileri aldım. Son en net veriler. E, fiyat istikrarı var. Borsada payların işlem görmeye başlamasına itibaren en fazla otuz gün. Güzel bir halka arz olacağını düşünüyoruz. İnşallah. E, pazartesi günü sonuçlar açıklanır. Biz de sizlerle paylaşırız. Hafta sonu açıklanırsa hafta sonu paylaşırız. E, halka arza katılım yüksek. Evet. E, bir önceki halka arzlarda biliyorsunuz ki e, bayağı bir katılım oranları artmaya başladı yavaş yavaş. Hani Z G O, Z gayrimenkul, e, Zeray, bunlar tabii ki bir gayrimenkul olduğu için biraz daha az ama şu anki halka arzlara biraz daha fazla fazla talepler geliyor. Şimdi üç ay mühendislikle alakalı sizlere e, talepler ne durumda onu anlatayım. Birinci günde iki yüz elli sekiz bin talep gelirken ikinci günde dört yüz doksan altı bin, yaklaşık beş yüz bin talep geldi. İki katı bir talep gelmiş. Üçüncü günde ise hemen şöyle göstereyim. Bakın dünkü almış olduğum taleplere göre yedi yüz kırk sekiz bin kırk talep gelmiş arkadaşlar burada. Yani bayağı bir yüksek. Ee, biz bunu aldığımızda daha borsanın kapanmasına da biraz vardı. O yüzden bu rakamın üzerine biraz daha çıkmamız gerekiyor. Ee, ne kadar çıkmamız gerekiyor diye soracak olursanız, yani şöyle göstereyim. Vakıftan yetmiş sekiz binden yüz yirmi bir bin olmuş. Ziraat elli beş binden seksen üç bin olmuş. Biz burayı yedi yüz seksen ile sekiz yüz bin arasında gelmesini düşünüyoruz. Yani bizim tahminimiz yedi yüz seksen bin ile sekiz yüz bin kişi arasında e, bir talep geleceğini e, tahmin ediyoruz. Biz bunları tabii ki de kesinlik ifade etmez. Tamamıyla tahmin ve aracı kurum ve bankalardan almış olduğumuz, alabildiklerimizden aldığımız talep numaraları. Her zaman söylüyorum, tekrardan ifade etmekte fayda var. E, üçüncü günde toplamda yedi yüz seksen bin ile sekiz yüz bin arasında bir tahminde e, bulunduk. Peki üç ayda bu kadar bir başvuru gelirse ne kadar düşer konusuna gelecek olursak, Biz bunu yedi yüz bine kadar hazırlamıştık. Toplamda e, ne kadar demiştik? yedi yüz seksen ile sekiz yüz bin arasında. Örneğin yedi yüz seksen bin geldiğini varsayarsak al elli üç lot düşüyor arkadaşlar. yedi yüz seksen bin kişi gelirse elli üç lot paylaştırılıyor. O da işte ne kadar yapıyor? elli üç çarpı on sekiz dediğimizde dokuz yüz elli dört lira yapıyor. Eğer sekiz yüz bin kişi katılırsa kırk iki milyon lotu var. sekiz yüz bin kişi katılırsa da elli iki e, lot yapıyor. kırk iki milyon bölü sekiz yüz bin elli iki lot falan yapıyor yani. elli iki çarpı on sekiz ortalama dokuz yüz lira civarında, e, bin lira işte, yani hepsinden bin liralık yeterli diye düşünmüştük. Tabii biraz daha bin iki yüz lira civarında da girilebilir diye düşünüyorduk. Hadi elli lot bile gelse on sekizle çarpsak dokuz yüz lira yapıyor. E, ortalama zaten bu civarlarda gelir diye düşünüyoruz. dokuz yüz bin lira arasında bir tahminde bulunuyorduk. E, gördüğümüz kadarıyla da şu anda talepler birazcık yüksek gidiyor. E, yedi yüz seksen ile sekiz yüz arasında bir tahminde geleceğini düşünüyoruz. Evet, hayırlı olsun diyelim. E, kendinize iyi bakın. Hepinize bol kazançlar, hayırlı hafta sonları. E, kanala abone olmadan çıkmayalım arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın.